İnegöl'de değişik sektörlerde iş yerleri açılmaya devam ediyor. TÜRKİYE'DE kendi kategorisinde ilk ve tek olan çorap marketim İnegöl AVM'de dualar eşliğinde açıldı.
Hayırlı
Açılışa İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban, Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanı Mustafa Durmuş, Saadet Partisi İlçe Başkanı Hasan Eroğlu'nun yanı sıra çok sayıda davetli katıldı.
ahiret kazancı.
Açılış öncesi konuşan işletme sahiplerinden Önder Duran şunları söyledi.
Bizler 15 yıldır İnegöl'de medya sektöründe hizmet veriyoruz. Şimdi herkes soruyor neden çorap? Çorap hayatın vazgeçilmezi ürünlerinden bir tanesi. Aslında temel kullandığımız malzemelerde bir tanesi, ekmek gibi, su gibi. Biz Türkiye'de böyle bir kategori olmadığını fark ettik. Türkiye'de insanların bir mağazada eşine, çocuğuna, kızına, kendisine çorap alamadığı, özgürce çorap seçemediği bir alan olduğunu gördük. Böyle bir kategori olmadığını gördük. Arkadaşlarla yola çıktık ve 9 ayın sonunda böyle bir mağaza açmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Geldiğiniz için hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun.
Daha sonra Belediye Başkanı Alper Taban'la bir konuşma yaptı.
Bugün güzel bir günde farklı bir işletmenin, benim de gerçekten dikkatimi çekti, özel bir işletmenin açılışını yapıyoruz. Önder kardeşimizi zaten anlatmaya gerek yok. Gerçekten dünya tatlısı, Allah razı olsun, gayretli, azimli, ülkesi için, milleti için efendim çalışan, gayret eden bir kardeşimiz. Bugün de Çorap Marketim markası altında işletmesini açıyor. Spesifik bir alan tabii ama özel bir alan olmuş. Yani çorapla ilgili her türlü ihtiyacı burada karşılamak mümkün. Bizim için de kıvanç vesilesi şehrimizde açılan yeni işletmeler, efendim nihayetinde alternatif mekanlar, alternatif efendim vatandaş için bir nokta. Bu yönüyle de kıymetli. Vergi verecek, efendim istihdam oluşturacak, bu yönüyle de çok çok kıymetli. Cesaretinden dolayı ben kutluyorum. Bereketli kazançlar diyorum inşallah.
Konuşmaların ardından İshakpaşa Camii İmamı Mehmet Nuri Memiş tarafından dua edildi.
Ya İlahel Alemin, sen Er-Rezzak olansın, rızık verenlerin en hayırlısı sensin. Şu anda açılışını gerçekleştirmiş olduğumuz bu firmamızı ve bu kardeşimizi yapmış olduğu ticaretinde kesada uğramaktan muhafaza eyle.
Yapılan dua sonrası çorap marketimin açılışı yapıldı.
Hayırlı.